Ya.
Ya bu adamın tipini beğenmiyorum. Oğlum senin aradığın bende yok.
Ne arıyorum?
Kulağını tıka.
Ne yapayım?
Buna güzel bir laf söyleyeceğim.
Yok, tıkamıyorum. Ne olacak?
Tıkayacaksın bana ne ya? Tıka.
Dur, vereceğim ayakkabını. Dur şimdi. Verdikçe atıyorsun abicim.
Tamam, atmayacağım, verin ha.
Tamam, gözükmüyor şu an ayağı.
Niye ben böyle durayım ya? Onun ayakkabısı var, benim yok.
E, o
Ben ayakkabımı isteyeyim ha. Peki, tamam. Ben ayakkabımı isteyeyim. Niye ben böyle çıkayım televizyona?
Reklama girelim ya.
Ben ayakkabımı giyeceğim. Şunu bir sefer dövsem hiçbir şeyim kalmayacak. Bak ha. Bak o konuştu o kelime daha da değil bana.
E dağda yaşamadılar mı?
Oğlum bak gülme. Beni sinir etme lan.
Gülesim geldi.
Gülme lan. Ben konuşurken gülme.
Tamam.
Geleyim elini öpeyim mi?
Estağfurullah.
Valla.
Hocam Rahatlasın.
Gözlerinden öperim. Gözlerinden öperim.
Temas kurma.
Sağ ol.
Şevki Hoca da otur diyor.